Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. otuzuncu hafta Spor Toto analizleriyle karşınızdayız. Yine zorlu bir liste bizi bekliyor. Değerlendirmelerde bulunacağız. Ee, çiftli geçeceklerim var. Düşük bütçeli oynayıp tekli size önereceklerim var. Aklınıza yatanları alabilirsiniz değerli dostlar. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Ee, çok fazla uzatmayacağım. Sizlerden ilk önce bir beğeni istiyorum sevgili dostlar. İyi bir beğeni gelirse gerçekten bizi memnun etmiş olursunuz. Ee, geçen hafta ne yaptık? on üçte kaldık. Ee, bazı maçlarda sürpriz aradık. Bazı maçların tersine gittik. Ee, kolay bir hafta oldu açıkçası. Ben devir edebilir diye düşünüyordum ama full ideale dönen karşılaşmalar oldu. Bakalım bu hafta neler olacak? Çok zor mücadeleler var yine. Dilimizin döndüğünce aklımızdan geçenler, bilgilerimiz doğrultusunda, izlediğimiz mücadeleler doğrultusunda değerlendirmelerde bulunacağım sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi e, şöyle bir şey olmasın lütfen. İşte aa, sekiz bin oldu, kolonun üç bin oldu, beş bin oldu, dört bin değil. Ben oynadığım kadarıyla değerlendiriyorum. Tekli almanız gerekenleri söylüyorum. Yani ben buna sıfır iki oynadım ama sen iki al diyorum. Ya da ben buna iki oynadım, risk aldım ama sen sıfır iki al diyorum. Bunlar tamamıyla sizlerin tercihlerinde. Bunu da özellikle belirtmiş olayım sevgili dostlar. Şöyle hemen bir alalım listemizi. Gördüğünüz gibi zor karşılaşmalar var gerçekten. Çok da fazla uzatmadan hemen e, başlayalım ilk mücadelemizde. Adana Demirspor Bodrum mücadelesi. Şimdi arkadaşlar iki takıma şöyle bir baktığımız zaman e, Adana biliyorsunuz Adana Demir en son Alanya deplasmanına gitmişti. üç iki mağlup oldu orada. Yani tabii ki Adana sürekli mağlup oluyor ayrı ama özellikle dört beş haftadır direnç gösteriyorlar. Yani öyle kolay e, mağlup olmuyorlar. Hatta hatırlayın iki sıfır öne geçtiler. Devre iki sıfır önde bitti. üç iki mağlup oldular. Diğer taraftan Bodrum'a bakıyorum. Bodrum'da bir sıfırla Hatay'a geçti. Şimdi Bodrum için çok önemli bir karşılaşma olacak bu. Ee, olmak ya da olmamak adına. Yani sen burada artık bir şekilde Hatay'ı, Adana'yı yenemiyorsan Hatay'ı yendin. Adana'yı da yenmen gerekiyor ki burada bir tık e, yukarı atabilesin kendini. E, çok fazla üzerine konuşmayacağım ama çok zor bir karşılaşma olacak, onu söyleyeyim. Yani Bodrum tarafının kolay kazanabileceği bir mücadele olmayacak bu. Ben o yüzden tek almadım arkadaşlar. Bakın burada bir sürpriz çıkabilir. İster birle arayın, ister sıfırla arayın. Ama ben sıfır iki şeklinde değerlendirdim. Bütçe harcadım burada. Yani Bodrum e, kaybetmez diyorum ama sıfırı koydum. Benim bütçem düşük diyorsan iki ile değerlendirebilirsin. Ben sıfır iki geçtim.
Şimdi ikinci mücadelemiz Beşiktaş Kayserispor mücadelesi. Şimdi Beşiktaş özellikle Solskjaer'den sonra ciddi bir toparlanma sürecine girdi sevgili dostlar. Yani bunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Eyüpspor'u zorlu bir deplasmandaki bu. üç bir mağlup ettiler. Ee, Kayserispor'a bakıyorum. Onlar da Göztepe'yi bir sıfır geçerek ciddi anlamda bir nefes almış oldular. Ee, Kayserispor için e, galibiyet önemli arkadaşlar. Mesela Sivas, Konya, Antep e, bunlarla e, puanları yakalayabilmek için, önüne geçebilmek için Kayserispor için galibiyet gerekli burada ama e, özellikle oyununu yükselten bir Beşiktaş izliyoruz. Onu söyleyeceğim. Şöyle bir e, baktığımız zaman e, Beşiktaş'ın da son dönemde ciddi bir seriye girdiğini söyleyebilirim. Mesela Türkiye Kupası ile başlayan bir seri var Kırklareli. İşte deplasmanda Sivas, evinde Trabzon, Eyüp'ü yendi, Antalya'yı yine e, kupada falan yendi. Öyle bir ciddi bir yükselişe girdi. Kayserispor da son dönemde yükselen takımlardan bir tanesi. Şimdi burada e, ben tek bir attım sevgili dostlar. Yani Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum ama bakın çok böyle güvenli bir tercih değil. Onu söyleyeyim. Mutlaka çift alın bunu. Yani bir sıfır değerlendirin. Tek atmayın. Benim tercihim bu yönde. E, bir sıfır bunun en ideali. Ama ben e, bütçemden dolayı Beşiktaş'a güvendim. Tek bir attım. Ama burada Kayserispor'un puan çalma ihtimalinde e, atlamayın derim ben size. Üçüncü mücadelemiz e, Rize Alanyaspor mücadelesi. Zor bir karşılaşma olacak bu. Ama e, şöyle bir baktığım zaman özellikle ben Rize'nin iç sahada göstermiş olduğu performansı beğeniyorum sevgili dostlar. Yani iç sahada e, oyun olarak da beğendiğim bir Rize var açıkçası. E, Alanyaspor tarafına bakıyorum. Alanyaspor'da e, dış sahada zaman zaman etkili olmasına rağmen ben burada e, Rize'yi bir adım önde görüyorum değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım öncelikle. Şimdi ne olur burada? E, bir sıfır çok ideali. Yani bu mücadelenin en ideal sonucu bir sıfır olur. Yani Alanya tarafına herhangi bir şans tanımıyorum açıkçası ben ama e, çiftli geçmek gerekir düşüncesindeyim. O yüzden şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir saniye hemen bakıyorum sevgili dostlar. Bir dakikanızı alacağım. Evet, e, çiftli olarak not almışım. bir sıfır demişim. Mutlaka bir sıfırı değerlendirin burada. E, tekli atacaklar da direkt bir tercihine gidebilir. Ama bir sıfır çok ideal gibi duruyor. Şimdi geldik Kasımpaşa Galatasaray mücadelesine. Bakın bu karşılaşma Paşa deplasmanında oynasa daha farklı bir yorum yapılabilirdi aslında ama özellikle Fenerbahçe derbisinde etkisiz kalan bir Galatasaray izledik. Şimdi burada e, yani sıfır sıfır yarıyordu zaten, ne söyledik? Az gol olur dedik. İşte iddaa programlarında bunları anlattık. Ama Kasımpaşa'nın özellikle oynamış olduğu bir oyun var. Deplasmanlarda çok farklı oynuyor yani Kasımpaşa. İç sahadan ziyade deplasmanlarda çok farklı oynuyor. Dediğim gibi o yüzden e, deplasmanda olan bir Galatasaray olduğundan dolayı doğrudan iki tercih değerlendirilebilir buradan. Yani bütçe harcamaya gerek duymadığım bir karşılaşma bu. Öncelikle onu söyleyeyim. E, peki sürprizi ne olur diye sorarsanız sıfırla arayabilirsiniz sevgili dostlar. Yani bütçem çok, ben bütçe harcamak istiyorum diyorsanız sıfırla burada e, bir sürpriz denenebilir. Ama dediğim gibi ben doğrudan Galatasaray galibiyetini değerlendirdim. sıfır ikide çok sağlamı gibi duruyor sevgili dostlar. Yani mesela bakın Beşiktaş'a bir dedim. Ben riske gittim. Çiftleri aşağılarda kullandım ben. Beşiktaş'a bir dedim. İdeali bir sıfır çifte. Kasımpaşa'ya sıfır iki dedim. Yani iki dedim. sıfır iki çok ideal. Yine Rize Alanya'ya bir sıfırı çok çok ideal. Çok güveniyorum dedim. Ama e, ben tek attığımı söyledim. Yani risk alıyorum. Bunu söylüyorum sevgili dostlar. Mesela Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesine geçelim. Çok fazla bir şey konuşmayacağım mücadelenin hakkında. E, derbide puan farkını kapatamayan bir Fenerbahçe bundan sonra tam gaz gitmek zorunda. E, Galatasaray'ın kazanacağını düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin de net bir şekilde galibiyetini bekliyorum. Yani Emre Belözoğlu da e, Antalyaspor başında bir ivme, bir çıkış yakalamak istiyor ama o maç bu maç olmayacaktır diye düşünüyorum. Doğrudan Fenerbahçe galibiyetini değerlendirdim. Yine enteresan karşılaşmalardan bir tanesi Gaziantep Futbol Kulübü Eyüpspor. Bir tarafta Selçuk İnan, bir tarafta Arda Turan, Can Ciğer iki arkadaş. Ne olur? İç sahada çok etkili oynayan bir Antep var. Bunu kabul ediyorum. Eyüpspor özellikle bu sezon çok iyi bir performans gösteriyor. İyi bir dirençle oynuyor. Savunmada sağlam kalabiliyorlar ama özellikle Ahmet Kutucu Galatasaray'a gittikten sonra hücumda aksadıklarını net bir şekilde söyleyebilirim değerli dostlar. Yani o kadar rahat pozisyona giremiyorlar. Üretkenlik yok. Kapalı savunmalara Ahmet Kutucu bir şekilde uzaktan çektiği şutlarla ya da attığı paslarla açabiliyordu. Eyüpspor'un bu zaafını görüyoruz şu anda. Selçuk İnan bir tarafta, Arda Turan bir tarafta. üç ihtimalle bir karşılaşma. Öncelikle bunu söyleyeyim sevgili dostlar. Yine riske gittiği mücadelelerden bir tanesi. İki eski dost birbirini üzmez. Doğrudan sıfır aldım sevgili dostlar ben. Çift oynarsanız ne oynarsınız? bir ve sıfır. Yani Antep tarafını bir adım önde görüyorum ama dediğim gibi ben doğrudan riske gittim. Yani şöyle bir baktığımızda e, ilk altı mücadelede üç tane riskli tercih var tekten attı. Mesela Rize doğrudan bir almak bir tık risk arz ediyor. Yine e, Beşiktaş öyle. E, Gaziantep zaten full risk, doğrudan sıfır diyorum. E, aklınıza yatanları alın sevgili dostlar. Yani dediğim gibi birebir aynısını oynamak zorunda değilsiniz. Konyaspor Trabzonspor mücadelesiyle devam edelim. Yine e, Konyaspor tarafında olacağım. Yani özellikle şöyle Trabzonspor e, evet iç sahada çok etkili oynuyor ama deplasmanlarda henüz bir varlık gösteremedi. Yani oyun olarak da iyi bir varlığını göremedik. Hani böyle iyi oynar kaybeder falan, o da değil. Konyaspor tarafına bakıyorum. Konyaspor'da özellikle şöyle bir durum var. E, puan almak durumunda arkadaşlar Konyaspor'da. En son Sivas'la berabere kaldı. O sıkıntılı yerden kendini biraz daha uzaklaştırmak isteyecektir. İç sahada evet etkili oynayan bir Konya var taraftarıyla birlikte ama e, Trabzonspor'un da artık yani bir deplasmanda bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ben. Yani artık alması gerekiyor bir şekilde. Yani lig sonuna kadar herhalde bu şekilde gitmeyecektir. Şimdi burada ben bir iki tercihine gittim sevgili dostlar. Yani bir iki olarak değerlendirdim. Dediğim gibi e, zor bir karşılaşma. üç ihtimalli bir karşılaşma bu da. bir ve iki şeklinde değerlendirdim. Yani Konyaspor tarafındayım. Önceliğim Konyaspor tarafı. Sonrasında da bir Trabzon galibiyeti. Bu sefer beraberliği değerlendirmeyeceğim bu karşılaşmada. Bunu da e, belirtmiş olayım. Geldik Başakşehir Sivasspor mücadelesine. Sivasspor gerçekten düşüşte. Çok fazla eksiği var. E, Başakşehir'in özellikle iç sahada oynamış olduğu güçlü bir oyun var. Her ne kadar onlar da biraz e, form grafiğinden düşmüş olsalar da iç sahada yine bu eksik Sivas karşısında etkili olacaklarını düşünüyorum sevgili dostlar ben. E, mesela en son Bodrum'a falan yenilmişti. Beklenmeyen bir sonuçtu bu Başak tarafı için ama e, Sivas gerçekten kötü değerli dostlar. O yüzden burada ben Başakşehir kaybetmez diyorum. bir sıfır tercihine gittim. Hani bu Sivas'ın sinir bozan oyunu var ya. İşte ondan dolayı bir sıfır koydum sadece. bir sıfır tercihine gittim. Ama Başak'a güveniyorum, net söyleyeyim. Bakın bunlar benim tercihim. Ben diyorum ki bir sıfır Başak. Düşük bütçeyle bir de geçersin. Mesela sen bu maçı daha iyi analiz etmişsindir ya da Başak'a daha iyi güveniyorsundur. Dersin ki ya olur mu kardeşim, Başak kesin yener. Yaz abicim Başak bir. Git mesela ben Rize'ye bir oynamışım, onu bir sıfır yap. Yani bu şekilde bu alternatifleri, değişkenlikleri siz kendiniz yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Göztepe Samsunspor gerçekten güzel, keyifli mücadele. Bu sezon e, ligimizde iyi futbol izleten iki takım değerli dostlar. Şimdi Samsun e, üçüncü sırada biliyorsunuz. Hemen arkasında işte Beşiktaş var falan, Avrupa'ya gitmek için mücadele ediyor. Keza Göztepe yine ilk dördün içine girmek için mücadele ediyor. Çok keyifli mücadele bu. E, çünkü iki takım da gerçekten iyi oynuyor. Özellikle Samsunspor için şunu söyleyeceğim. Evet, Göztepe iç sahada çok iyi, çok etkili, eyvallah, buna kabul. Ama deplasmanlarda da e, akıllı oynayan bir Samsun var. Bakın kolay gol olmuyor Samsun'un deplasman mücadelelerinde. Göztepe içeride çok etkili. E, ne olur arkadaşlar burada? Göztepe tarafında olacağım ben. bir sıfır çift şeklinde değerlendireceğim burada. Yani burada tekli bir tercihim olmayacak. E, bir sıfır en azından iç sahada Göztepe'nin taraftarı önünde etkili oyunuyla birlikte kaybetmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır olarak değerlendirdim. Şimdi geldik Werder Bremen e, Wolfsburg mücadelesine. E, Türkiye Ligi'ni bu şekilde değerlendirdik sevgili dostlar. Almanya'da da güzel karşılaşmalar var. Hemen şöyle bir bakalım. <clears throat> Şimdi Werder Bremen Wolfsburg mücadelesi. Zor, güzel de aynı zamanda keyifli bir karşılaşma olacak bu. Şimdi Werder Bremen'e baktığımız zaman iyi bir sezon geçiriyor diyebiliriz. Az da olsa yani. Ama özellikle burada Wolfsburg tarafı çok ön plana çıkıyor. Gerçekten muhteşem bir sezon geçiriyorlar sevgili dostlar. Yani şöyle sekizinci sırada ki deplasman takımı, tam bir deplasman takımı sevgili dostlar Wolfsburg. Burada ne olur? Ee, Werder Bremen'in genel anlamda puan durumuna baktığımız zaman rahat olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada Werder Bremen belki bir altıncılık, beşincilik kovalayabilir. Biraz zor gibi ama neden olmasın? Ama Wolfsburg öyle değil. Wolfsburg buradan yükselirse arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne gidebilme potasına bile girebilecek bir takım. Oyun olarak da çok beğeniyorum burada. Yine çiftli gittim. Önceliğim e, Wolfsburg'un galibiyeti, sonrasında Werder Bremen galibiyeti. Berabere bitecek bir karşılaşma olduğunu düşünmüyorum sevgili dostlar. bir iki şeklinde değerlendirdim bu mücadeleyi. Geçtik Frankfurt Leverkusen mücadelesine. Şimdi Leverkusen'in hatırlayın en son hangi mücadelesi vardı arkadaşlar? Kiel mücadelesi. Çok gollü bekleniyordu. Şöyleydi, böyleydi. Hiçbir şeyine girmedik. Mesela iddiada WhatsApp grubumuzda iki golünü aldık. Yurt dışında aldık sadece. Çıktık. Neden? Dedik ki üç olmayabilir. Olmaz. Yani adam niye üç tane atsın? Ne gerek var? Ama e, Frankfurt mesela Bayern Münih'e mağlup oldu. Şimdi burada lider Bayern Münih ile Leverkusen arasında sekiz puan fark var. Zor bir fark. Leverkusen puan kaybettiği anda bence şampiyon belli olur değerli dostlar. O yüzden e, burada Leverkusen tarafı galip gelmek için elinden geleni yapacaktır. Evet, iç sahada etkili bir Frankfurt var. Evet, hücum gücü yüksek bir Frankfurt vardı. Tırnak içinde söyleyeyim. Özellikle forvet hattındaki transferler, yani transferlerinden sonra e, biraz daha düşüşte olduğunu söyleyebilirim Frankfurt tarafının hücum konusunda. E, ama Leverkusen burada ne yapacak, ne edecek, bu mücadeleyi kazanacak arkadaşlar. Başka şansı yok. sıfır iki aldım ben. Biraz sağlama aldım ama ikiye de ciddi şekilde güveniyorum sevgili dostlar. Tek geçebilirsiniz, bakın söylüyorum. Tek geçebilirsiniz. Leverkusen'i mesela tek geçip yine Rize, Beşiktaş bunları çiftlik koyabilirsiniz. E benim nacizane fikrim bu yönde. Olası bir sürprize karşı ben sıfır ikiyi değerlendirdim. Ama Bayer Leverkusen'den galibiyet bekliyorum sevgili dostlar ben. Şimdi geçtik Paris-Lille mücadelesine. Bu sene gerçekten çok etkili olan bir Paris izliyoruz. Daha önce de söyledik. Özellikle Mbappe gittikten sonra takım olgusunda oynayan bir Paris görüyoruz ve gerçekten oynamış olduğu oyunda keyif veriyor. Bol gollü, bol skorlu e, mücadeleler. E, oyun olarak da çok iyiler, mücadele olarak da çok iyiler. Ama Lille var karşılarında. Lille gerçekten etkili değerli dostlar. Yani öyle yabana atılacak bir takım değil. E, normal şartlarda mesela e, Lille burada ne yapar desem mesela Çatır çatır Paris falan dersin ama e, bir de çok fark oldu. Yani on üç puanlık bir fark oldu. Lille tarafından bir sürpriz çıkabilir. E, mağlup olur mu Paris sanmıyorum değerli dostlar ama sıfırla bir sürpriz aranabilir burada. Çünkü Lille'in de gerçekten kaliteli, dirençli bir oyunu var. E, Paris'in de şöyle bir on üç puan fark varken de puan kaybedebileceği bir hafta olabilir. bir sıfır olarak değerlendirdim sevgili dostlar. E, dediğim gibi Paris ve beraberlik tarafını ön gördüm burada değerlendirmek isterseniz. Şimdi Atletico Madrid, e, Atletik Bilbao mücadelesi var. Yine güzel, keyifli bir karşılaşma ama Atletico Madrid tarafının özellikle şampiyonluk yolunda devam edebilmesi için yara almaması gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi bakıyorum, bakın üçüncü sırada Atletico Madrid var elli üç puanda. Atletik Bilbao dördüncü sırada kırk sekiz puanda. Hala şampiyon olma şansı var. Yani şu mücadelede mesela galip gelse Bilbao tarafı elli üçe elli bir olur. Yani Barcelona Real Madrid puan kaybediyor yani. Öyle eskisi gibi değiller. Şuraya bakın, birinin beş mağlubiyeti var, birinin üç mağlubiyeti var, birinin altı beraberliği var. Yani e, eskisi gibi öyle saza alan dereye geçti hesabı yok sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Puan kayıpları yaşanıyor büyük takımlarda İspanya'da. Zor bir karşılaşma olacak. E, Atletico Madrid tarafındayım ama e, Bilbao takımının da yabana atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle deplasmanlarda e, ciddi sıkıntılar yaşatabiliyor. Evet, yenemese de kolay yenilmiyor sevgili dostlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. O yüzden e, bir ve sıfır şeklinde değerlendirdim bu karşılaşmayı. Yani tek geçilmemesi gerektiğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Geldik Milan-Lazio mücadelesine. Yine keyifli bir mücadele bekliyorum. Özellikle Milan'ın oynamış olduğu oyun, yapmış olduğu yeni transferlerle birlikte hücum futbolunu iyi bir şekilde oynayan Milan görüyoruz sevgili dostlar. Lazio da keza bu sene öyle oynuyor, atıyor, yiyor falan. Keyifli mücadeleler çıkıyor. İki takımın da e, birbirlerini tehlikeye sokabileceği, sıkıntı çıkarabileceği bir karşılaşma olacaktır. E, şampiyonluk umutları Lazio'nun var mı hala? on puan. Neden olmasın? E, düşük bir ihtimal gibi de olsa Inter, Napoli, Atalanta falan filan ama en azından Şampiyonlar Ligi e, potasına atmak isteyecektir Lazio kendini. E, Milan da aşağıdan geliyor. O da Avrupa Kupaları için mücadele ediyor. E, beraberlik iki tarafı da yaramaz arkadaşlar. Benim düşüncem o yönde. E, gitgelli bir karşılaşma bekliyorum. İki tarafında skorlarla birlikte galibiyete yakın olabileceği bir mücadele bekliyorum. bir iki şeklinde değerlendirdim sevgili dostlar. İstiyorsanız alabilirsiniz. Geldik Napoli-Inter mücadelesine. Inter son iki üç haftada Napoli lider oluyor, Inter alıyor falan filan, liderlik değişiyor. Şimdi burada Inter liderliği aldı ve bence bırakmayacak bu karşılaşmada. Evet, Napoli iyi. Yani O şampiyon olduğu sezondan sonra ilk defa bu kadar iyi oynuyor ama bence Inter kadar iyi değil sevgili dostlar. Evet, evinde az gol atıyor, az gol yiyor. Daha çok skoru korumaya odaklı ama Inter'de ciddi anlamda hem savunması çok iyi hem hücum tarafı çok iyi. Burada en kötü ihtimalle yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Beraberlik öncelik, önce yani ilk beklentim burada beraberlik olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Onun dışında Inter tarafındayım. sıfır iki şeklinde değerlendirdim sevgili dostlar. Evet. on beş tane mücadeleyi bu şekilde değerlendirdik. Bakın arkadaşlar, tekrar ediyorum. Mesela tek attığım Beşiktaş, Rize, e, riskli dediğim Antep. Bunlara tek attım. Mesela diyorum ki Leverkusen kazanır. Ben sıfır iki attım. Bunu iki atıp o başta saydığım bizim ligdeki takımların birine çift koyabilirsiniz. Başak yener diyorum. Ama sıfır koyuyorum. Sivasspor'un o pis oyunundan dolayı. Ee, Başak'a mesela daha iyi analiz ettiysem Başak'a bir deyip gidip Rize'nin yanına bir sıfır koyabilirsin. Bunları değiştirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu tercihler size kalmış. Benim nacizane görüşlerim bunlar. İlk e, dört beş maçta risk aldığımı söyleyebilirim. Mesela e, Beşiktaş risk, yani doğrudan bir risktir bana göre. Rize öyle keza. Bunları değerlendirdim sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde on beş bileceğiz iddiamız falan yok. Oturdum analizimi yaptım. Böyle olur, böyle olur. Bunları sizle paylaştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir spor toto haftası diliyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.